Dedik ya, hükümetin milyonlarca memur ve memur e, emeklisine verdiği ücret zammı e, teklifi Memur Sen tarafından reddedilmiş ve protesto edilmişti. Bugün de hükümetin ikinci teklifi e, vermesi bekleniyor. Son dakika gelişmesinde de aktardık. Saat on altıda Çalışma Bakanı Işıkhan e, memur temsilcileriyle e, bir görüşme gerçekleştirecek. Tüm detayları şöyle bir konuşalım. Mali Müşavir Mustafa e, Köksoya e, bizimle. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Hasret Hanım. Öncelikle iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Şimdi ikinci zam teklifi için e, ne dersiniz? Ne olur?
Ee, şöyle Hasret Hanım, öncelikle yayına başlamadan önce ülkemizde ortaya çıkan orman yangınları sebebiyle bütün milletimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ee, oradaki e, yerel halka da e, katkılarından dolayı gerçekten şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, şimdi memur ve emekli zammı ile alakalı tabii ne olur? E, bugün yapılacak bir görüşmeden sonra ortaya çıkabilir de. E, ama ancak az önceki yayında da arkadaşımız herhangi bir teklif beklenmiyor dedi. Fakat isterseniz şuradan başlayalım. E, memur ve işçilerimiz, e, memur emeklilerimiz daha doğrusu e, aslında hükümetle, devletle millet arasındaki en önemli köprülerden bir tanesi.
Hı hı.
Yani bu insanlar aslında hükümetin faaliyetlerine, devletimizin hizmetlerine milletimize ulaştıran köprü vazifesi görüyor. Dolayısıyla insanca yaşamak ve bu insanca yaşamın da e, hakkını almak e, en büyük ve en doğal hakları, tıpkı tıpkı e, sene başında da gördüğümüz gibi işçimiz, emeklimiz, işverenimiz e, ya da memurumuz herhangi bir şekilde mevcut durumlardan memnun değiller. Ne olur? Dilerim insanca yaşayacakları şekilde bir e, ücretlendirmeyle karşı karşıya kalırlar. E, bu şekilde cevap vermiş olayım.
Ee, ilk teklif için ne söylersiniz? Değerlendirmeniz ne olur?
Şöyle, ilk teklif e, dediğim gibi aslında taleplerin e, çok çok az altında kaldı. Yani beklenti biliyorsunuz memur e, sendikaları tarafından oldukça e, doğal yollardan, yani doğal bir şekilde e, yaşamlarını sürdürebilecekleri. Fakat e, ilk altı ay için, iki bin yirmi altının ilk altı ay için hükümet kanadından yüzde onluk bir teklif geldi. İkinci altı ay için yüzde altı.
Peki memurun beklentisi ne?
Memurun beklentisi e, eklentileri dışında yüzde yirmi beş e, minimum ilk altı ay için, iki bin yirmi altı yılının ilk altı ay için bir artış bekliyor. Tabii ki e, bunun yanında e, ilave e, taban ücrete ek on bin lira zam ve diğer e, ek e, özlük haklarını bekliyor memur. İkinci altı ay için ise iki bin yirmi altının yüzde yirmi ve iki bin yirmi yedi yılı içinde yüzde on beşlik bir artış beklentisi var memurun. E, baktığınız zaman Merkez Bankası'nın bile enflasyon beklentilerini birkaç puan arttırmış olduğu bir ortamda aslında hükümetin sunmuş olduğu zam oranları gerçekten e, kabul edilebilir durumda değil. E, dilerim bir an önce, e, çünkü biliyorsunuz e, eylemler ve aslında iş yavaşlamaları da başladı ve bu yönde de eğer kabul edilmezse tekrar ya da orta nokta bulunmazsa bunun devam edeceği belirtildi. E, dilerim bir an önce uzlaşma sağlanır ve e, memurlarımız da kendi özlüklerine kavuşmuş olurlar.
Evet, şimdi hem e, Memur Sen'in talebi üzerinden hem de hükümetin talebi üzerinden konuştuk, o yüzdeleri verdik ya. E, şimdi memur ve hükümet e, önümüzdeki süreçte e, sizin öngörünüz açısından soruyorum, anlaşabilecekler mi?
Anlaşabileceklerini düşünüyorum. E, bu iş e, daha fazla krize dönmeyecektir. Muhtemelen bugünkü görüşmenin e, sebebi de budur. E, ancak e, dediğim gibi anlaşabileceklerini düşünüyorum. E, muhtemelen ikinci, yani bu görüşmeden sonra e, memurlarımız ve memur emeklilerimiz tabii ki işte istedikleri oranlarda olmasa dahi en azından iki bin yirmi altı yılının belki ara dönemde tekrardan bir görüşmek üzere masadan kalkabilirler. E, istediklerini alabileceklerini düşünüyorum. Evet, uzlaşacaklarını düşünüyorum.
Evet, peki bugünkü görüşmeden sonra bir açıklama e, gelir mi?
Bugün görüşmeden sonra açıklama e, muhakkak gelir, mutlaka gelir. E, biraz da aslında e, memur tarafının e, esasen rahatlatmak açısından mutlaka bir açıklama gelecektir. Önümüzdeki haftada e, bu konunun aslında hükümet tarafından da ve memur sendikaları tarafından da çözüme kavuşacağını düşünüyorum.
Peki anlaşma sağlanamazsa e, bu süreç iş bırakmaya kadar e, gidecek midir?
Bugün bir açıklama bekliyorum.
Bunu da sormuş olayım size. Çünkü bunun sinyali de zaman zaman veriliyor.
Verildi. Evet. İş bırakmaya kadar gidilecek midir? Gidilebilir. Çünkü sendik yani e, insanlar e, yaşamlarını ve yaşam standartlarını korumak zorunda. Dolayısıyla emeklerinin karşılıklarını almadığında evet iş bırakmaya kadar gidebilir. En doğal da hakları olduğunu düşünüyorum. Evet, burada yine mağdur olacak kesim aslında halk. E, çünkü az önce bahsettiğim gibi e, memurlar e, halkla hükümet arasında verdikleri verginin netice itibariyle nerelere harcandığını e, hem görmeleri gerekiyor hem de memurlar vasıtasıyla bu hizmetleri almaları gerekiyor. Bunlar olmadığında halk mağdur olacaktır. E, ancak halk mağdur olacak diye de tabii belli bir kesimi de mağdur etmeye e, gerek yok. Bunun örneğini e, biz aslında e, emeklilik noktasında da gördük. Yani bir günle on yedi yılını kaybedenler oldu. Maalesef son dönemdeki uygulamalar ekonomi e, ve e, ekonomi politikaları e, birçok kesimi inanılmaz derecede mağdur etti. Dediğimiz gibi altıncı ayda aslında biz bir ara zam bekliyorduk işçiye, çalışan e, S K'lı işçiye. Bu da gelmedi ve gitgide işverenler üzerindeki aslında bir takım sübvansiyonlar da kaldırıldı.
Evet.
Dolayısıyla her sektör, hiçbir sektör mutlu değil baktığınız zaman. Yani işçi mutlu değil, işveren mutlu değil, çalışan mutlu değil. Dolayısıyla öğretmen mutlu değil, öğrenci mutlu değil. Yani bir yerden aslında biz bunu yakalamamız gerekiyor. Dilerim bu memurların ücretleriyle olur.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Katkılarınız bizler için çok önemliydi. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.